Amerika bu sürece dahil mi oluyor bilgisi gelmişti. Şimdi Amerikan başkanının görüntüleri de canlı olarak ekranlara geliyor. Tüm dünyanın gözü Donald Trump'ın üzerinde. Trump'ın uçağı da Amerika'ya dönmüş durumda. Kanada'dan ayrıldı, Amerika'ya döndü. G7 zirvesinde Kanada'daydı. Ardından da orada yaptığı açıklamalar da sürece dahildi ama son yaptığı açıklama İran'la müzakere için muhtemelen uçakta yaptığı açıklama İran'la müzakere için havamda değilimdi. 2 gün sonra yaşanacaklar önemli, 2 gün daha var ifadesi vardı. Sonrasında özellikle İran'la ilgili Tahranlara yönelik mesajı yazılı olarak da paylaşılmıştı. Yani Amerikan başkanının o ikircikli tavrı ya da tutumu devam ediyor. Çok daha büyük bir şey yaşanacak ki İran'la süreçte bir müzakere mi denilmişti? Trump da şu anda son hazırlıklarını yaptı. Birazdan da Amerika'da başkanlık uçağından, Air Force One'dan inecek ve yapacağı açıklamalar belki bu noktadan geçerken bir mesaj verebilir. Arkadaşlarımız da takip ediyorlar o gelişmeleri, ekranlara getireceğiz ama son açıklaması Trump'ın her dakika her yeni saatte yeni açıklamalar yapıyor. İran'la müzakere için havamda değilim dedi Amerikan Başkanı. Şimdi Amerikan Başkanı Donald Trump G7 zirvesinde Kanada'daydı dedik. Hiç beklenmedik şekilde ani bir şekilde ülkesine döndü. Görüntüleri de canlı olarak ekranlara getirdik. Gerekçe olarak Orta Doğu'yu gösteriyor ama bu bir barış ya da ateşkesin ötesinde daha büyük bir olay dedi. 2 gün içinde göreceksiniz açıklamasını yaptı. İrfan Sapmaz da gelişmeleri takip etti. Son notlarını paylaşmak için de hazır. Şimdi sözü İrfan'a bırakalım. Ardından değerli konuklarımız olacak. Yaşananları değerlendirmeyi sürdüreceğiz.
ABD Başkanı Donald Trump, Kanada'nın Alberta eyaletindeki G7 zirvesini beklenmedik şekilde terk ederek Washington'a döndü. Beyaz Saray'dan yapılan resmi açıklamada bu ani dönüşün gerekçesi olarak Orta Doğu'da büyüyen kriz gösterildi. Dönüşün hemen ardından Trump'ın Ulusal Güvenlik Konseyi'ni acil olarak toplama kararı aldığı duyuruldu. Trump dönüş yolunda sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada İran'ın nükleer silaha sahip olmasının asla kabul edilemez olduğunu vurgulayarak Tahran halkına seslendi ve herkes hemen Tahran'ı terk etmeli çağrısında bulundu. İsrail'in İran'a yönelik hava saldırıları sonrası başlayan çatışmalar dördüncü gününe girerken Washington'da savaşın ABD'ye sıçrayıp sıçramayacağı tartışması Kongreye de sıçradı. Hem Temsilciler Meclisi hem de Senato'da Cumhuriyetçiler ve Demokratlar arasında derin görüş ayrılıkları yaşanıyor. Cumhuriyetçi Parti, Senato'da önde gelen Cumhuriyetçi isimlerden Lindsey Graham, İsrail'in kendini savunma hakkına koşulsuz destek verilmesi gerektiğini belirterek İran bölgedeki Amerikan personeline saldırırsa bunun bedelini öder dedi. Dışişleri Bakanı Marco Rubio da ABD'nin İsrail'e açık lojistik ve istihbari destek verilmesi gerektiğini savunurken askeri müdahaleye açık kapı bıraktı. İsrail yalnız değildir dedi. Senatör Jim Risch ise İran'a karşı sert uyarılarda bulunurken askeri müdahalenin zorunlu olabileceğini ifade etti.
Ancak partinin içinden bazı sesler daha temkinli. Senatör Rand Paul, ABD'nin bir başka Orta Doğu savaşına girmemesi gerektiğini vurgulayarak bu İsrail'in savaşı olabilir ama bizim savaşımız olmamalıdır dedi. Demokratların güçlü isimlerinden Senatör Jack Reed de İsrail'in İran'a saldırısının kontrolsüz bir tırmanma yarattığını söyleyerek askeri müdahaleye karşı çıktı. Temsilciler Meclisi'nden McCoy Pitt ise İsrail'in kendini savunma hakkına saygı duyurmalı diyerek Başkan Trump'ın pozisyonuna destek verdi.